Ve bu bin yedi yüz üçteki mesele şu. İkinci Mustafa, Sultan ikinci. Mustafa, Osmanlı padişahlarının en değerlilerinden bir tanesi.
Hı hı.
Tahta çıktığı zaman bir beyanname yayınlıyor. Ben Kanuni Sultan Süleyman olmak istiyorum. İkinci Kanuni Sultan Süleyman devrini açacağım. Osmanlı'nın tekrar yükseliş devrini başlatacağım diye halka bir program açıklıyor. Böyle bir şey. Ha, sonra başka sebeplerden dolayı yani e, ordunun başında sefere çıkıyor. Ha, mesela derler ki son sefere çıkan Kanuni'ydi. Hayır efendim. Kanuni'den sonra da çıkan oldu işte dördüncü Muratlar vesaire. İkinci Mustafa da çıktı sefere. Yani ama artık orduların hareket hızı çok arttığı için silahlı yani topları e, böyle bilyalı ayaklar yaptılar topları. Topları hızlı bir şekilde ilerletebildikleri için padişahın bulunduğu bölge bir anda top menzilinin içine girdi.
Hı.
Padişahı nasıl kurtaracaklarını şaşırdılar. Yani e, artık o eski devirlerde çakılı topların olduğu zamanlar yok. Yani geçti. Ondan sonra dediler ki bu iş tehlikeli. Şimdi padişah kafasına bir tane top düştü çadırına.
Hı, bir anda bir saldırıya maruz kalsa tabii.
E, her şey bitti. Onun için padişahı artık sefere çıkma e, noktasında caydırdılar mecburen. Yani biliyorsun bu Fransa'nın <clears throat> en büyük utançlarından birisi üçüncü Napolyon'un e, Almanların eline esir düşmesi olayıdır.
Savaş alanı.
Yani sen gidiyorsun savaş meydanında askerin yanında ona talimat vereceğim falan filan diye bir manga <laughs> Prusya askerinin eline esir düştü.
Bir anda esir düşüyorsun.
Getirdiler Bismarck'ın karşısında, yani böyle bir şey. Fransa bunu e, daha İkinci Dünya Savaşı'na kadar ezikliğini yaşadı. Yani Almanya karşısında. Onun için İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın kafasını iyice ezilmesini istemesinin sebebi oydu. Ta o yıllardan geliyor.
Hı.
Yani bir daha bu kalkamasın ayağa, güçlenmesin diye. Neyse mevzu e, malumat furuşluk <laughs> kısmına girdik. Ama şunu demek istiyorum. E, yani bu e, Cumhuriyete giden yolda başlamış olan e, hareketler bir defa Cumhuriyet fikrinin ilk defa o zaman dile getirilmediği ve zaman zaman bunun gündeme geldiği, e, İkinci Mustafa'nın tahttan indirilip üçüncü Ahmet'in tahttan tahta çıkartılması sırasında bir Şehzade İbrahim de vardı ve Saltanat Şurası kuruldu. Bu çok önemli bir olay. Yani Osmanlı tarihinin bence en önemli siyasi kararı üçüncü Ahmet'in tahta çıkartılmasıdır. Belki. Yani karar olarak.
Saltanat Şurası ile mi çıkarıldı hocam?
Evet.
Hı.
E bu Saltanat Şurası'nda Yeniçeri Ağası orada, yani işte bir takım ulema orada, e, devlet adamları, yani ikinci Mustafa'nın yanında olmayan devlet adamları, muhalif devlet adamları orada toplandılar. Ve dediler ki ikinci Mustafa'yı tahttan indireceğiz. ikinci Mustafa önce kabul etmek istemedi. Direndi. Çünkü iki ordu. Yani bakın çok önemli bir hadise. Lütfen unutmayalım akışı ama yani aklıma gelmişken bunları anlatayım.
Elbette hocam. <clears throat> Lütfen tabii.